Hocam, göz çevresi sorunları için ne tür tedaviler öneriyorsunuz?
Şimdi göz çevresi deyince hemen aklımıza gözaltı ışık dolgusu falan geliyor ama bizim önerilerimiz bunun daha ötesinde bir uygulamalar. Nedir? Bazen gözaltı cildi çok gevşemiş olabiliyor. Bunun altına bir gözaltı dolgusu uygulamak daha fazla torbalanmayla sonuçlanabiliyor. Bunun için biz önce zigomatik kemik dediğimiz ve elmacık kemiği dediğimiz dokulara bakıyoruz. Onların pozisyonu yanlışsa önce onu düzeltiyoruz. Ayrıca gözaltı ışık dolgusunu aydınlatma efekti olsun diye de kullananlar var. Eğer cildi çok koyu renkse ve bunu düzeltmeyi planlıyorsak biz bazen buna da ek uygulamalar, mezoterapiler, I P L'ler, B B L'ler kullanabiliyoruz. Bunun dışında gözaltı için özellikle çok fazla cilt bozukluğu varsa göz kapağı ameliyatları da bu cilt bozukluklarını ortadan kaldırmak için çok güçlü bir seçenek olarak elimizde duruyor. Bu ameliyatlar ışık dolgusundan çok daha az riskli diyebilirim. Bazen ameliyat deyince hastalarımız korkabiliyorlar. Çünkü gözaltı ışık dolgusundan lenfatik stazı olan, görme bozukluğu olan hastalar görebilmekteyiz. Ancak göz ameliyatlarında böyle bir problem karşımıza çıkmamakta.